Sen oldun. Sen oldun. Sen oldun. Sen oldun.
En başta bir sen kaydet, öbüründe de sen olursun.
Ya ben niye oluyorum?
Gelsene şöyle be. Sayın Gülsercan, şu anda bir röportajdayız. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Ya hiç kaydedilmiyor.
Kaydediyor be!
Niye böyle oluyor?
Ya kaydediyor, kaydediyor, kaydediyor.
Niye böyle oluyor?
Ha? <laughs> Kaydediyor, kaydediyor salak. Bak. Sayın Gülsercan, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim.
Teşekkür ederim. Biz daha iyi, biz de iyiyiz. Siz daha da nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
<laughs> Daha da teşekkür ederiz. Çocuklarınız nasıl? Siz nasılsınız? İşe gidiyorsunuz, yoruluyor musunuz? Siz nasılsınız?
Yoruluyorum. Çocuklar da derslerini yapıyor.
Evet. Siz nasılsınız işte, iyi misiniz?
İyiyim.
Peki. Sayın Gülsercan, ya işe gidiyorsunuz, işler nasıl işleriniz? İyi mi, kötü mü?
İyi. Fena sayılmaz.
Yani peki ne yapıyorsunuz orada? Yoruluyor musunuz? İşiniz ne?
Sekreterlik.
Sekreter misiniz?
Evet.
Sekreterler ne yapıyor yani? Ne yapıyorsunuz orada sekreter olarak?
Bulaşık yıkıyorum.
<laughs>
Bulaşık yıkıyorum. Çöpleri döküyorum. Masaları siliyorum.
Evet, yani güzel bir sekretersiniz.
Sekreter değil.
<laughs> Hani sekretersiniz Gülsercan?
Ay ağzımdan kaçmış.
Ay ama sekreterler öyle iş yapar mı ki Gülsercan?
Sekreter değilim.
Ama sekreterim dediniz.
Ağzımdan kaçmış.
Yalan söylemeyin Gülsercan.
Yemin ederim.
Hani sekreterdiniz Gülsercan?
Ağzımdan kaçmış.
Hayır Gülsercan, ağzınızdan kaçamaz, siz sekretersiniz.
Değilim.
Sekretersiniz de bulaşık yıkıyorsunuz.
Ay! Ay!
Evet Gülsercan.
Ay! Kustu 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 diye.
Sayın Gülsercan, kızınız nasıl? Kızınızı seviyor musunuz? Selim Mervecan'ı.
Kızım köpek gibi ağlıyor.
Oğlunuz nasıl Gülsercan? Oğlunuzu seviyor musunuz?
O da hiç ders çalışmıyor. Çok bilgisayar başında oturup oyun oynuyor.
Sayın Gülsercan. Bir daha. Konuş, buna konuş, mikrofona konuş. Mikrofona konuştur bağırı. Mikrofona konuştur bağırı.
Sayın Gülsencan. Kızınız Zülfü Livaneli'nin CD'sini soruyor. Sadece CD değil mi?
Zülfü Livaneli'nin iş...
<laughs> Hocam şey.
Anne! Anne! Anne!
Ben sana köpek.
Gerizekalı! Anne! Anne!